Merhaba arkadaşlar, bugün Roblox oynuyoruz ve bugün Roblox'ta Barry'nin hapishanesine düştük arkadaşlar. O yüzden bugün parkur yaparak buradan kaçacağız. Yani kaçmaya çalışacağız daha doğrusu. Şimdi ya ben o kadar da pırtlamasan olmaz mı ya? Neyse. Havalandırmaya girdik buradan. Kaçış yolumuz sadece böyle olabilir. Şuradan şuraya atlıyoruz. Şuradan da şuraya. Hop. Tamam. Dakika ayarlardan. Neyse böyle kalsın. Ya Barry'nin pırt sesi hala duyuluyor. İyi açtım. Ha bunu açtım. Nereye? Ha. Buraya. Buradan da buraya. Tamam. Bu ne? Heh, bunu da bunu kıracağız. Tamam kırdım. Nereye geldik? Aha. Barry. Barry. Gelme Barry. Pırtlıyor bir de. Koş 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 koş. Butona basacağız. Bastım. Tamam. Ne oldu ha Barry? Ya Barry hala pırtlıyor. Neyse. Barry'den kaçtık. Şimdi şuradan düşmeye parkur yapacağız. Butona neden bastım derseniz buton şuradaki havalandırmayı açıyor. Evet, açılmış havalandırma. Tamam, buradan da Barry'den kaçtık. Ölmeden. İyi. Aha. Lan! Erkekler tuvaleti burası lan. Ben kızlar tuvaletine girmişim. Bak yine <laughs> pırtlama sesi geliyor. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne be? Ana donut var. Donut yedim şimdi. Burada kakalı tuvalet var. Tamam, ben bu kuruyu alıp burayı kasıyorum. Buradan da nereye gidiyoruz tahmin edin. Dağların olduğu yere gidiyoruz. Neden burada tuvalet var? Neyse.
Buradan buraya geldim. Buradan da buraya geldim. Aşağıda lavlar var. Lan tahta kırıldı. Neyse ki geçtim. O, burada iskelet kafası var. Burası ya yerde şeyler varmış, görmedim. Yerde çiviler var. Lan! Taş geliyormuş. Ben burada bekleyeceğim. Taş geldi. Şuradan şuraya koşalım. Hızlı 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 koş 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 koş. Taş gelmeden geçtim. Şimdi geliyor. Tamam. Koş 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 koş. Tamam geçtim. İyi. Buradan da. Barry. Yine mi sen? Barry gelme Barry. Kaç. Buradaki Barry de pırtlıyor. Bird. Buradan şuraya zıpla. Tamam. Geçtim, iyi. Bastım. Lan. Nerede kaldım? He. Bunu şey yapacaktık. Tamam. Şimdi buradan böyle gidiyoruz. Buradaki tahtaya asansörden. İyi. Kafeterya burasıymış. Aha burada donut var. Donut yiyelim. Bu donutlar ne işe yarayacak bilmiyorum ama 10 tane toplamak lazımmış. Onu yapmasak da olur. Ama ben yine bir deniyorum. Oh, buradaki içeceği içtik. Enerji içeceği. Sonic olduk. Oley. <laughs> Ya öldüm. Lan ya hep burada ölüyorum ya. Ya ben bu olayı anlayamadım ya. Neyse. Yap. Ya bir de burada takılı kaldım.
Yavaş. Sakin. Yes. Bitiyor. Bitti. Bu merdivenden de çıktık. Şuradan şöyle. Tamam. Ziyaretçi telefon merkezi. Buradan ne yapacağız acaba? Buradan zaten bunu açamıyoruz. Tamam. O yüzden şurada şeyler var. Saklama odasına gireceğiz. Ve buradan aha, buradaki merdiven var. Bu merdiveni aldım. Bir yerde havalandırma olması lazım. Nerede? Burada yok. Kamera var şurada. Heh, havalandırma burada. Tamam, çıktım. Ha, burada ne var? Oha, havalandırma, zıplaya zıplaya gideceğiz. Tamam, bunu da yaptık. Şuradan şuraya, buradan buraya, buradan da buraya ve buradan da buraya. Vanaları kapat. Vanaları kapatacağız. Bunu kapattım. <laughs> Ya şuradan şuraya geçeceğimi düşündüm ama onlar herhalde zarar vermiyordur inşallah. Yok, ben geriye gidiyormuşum. <laughs> Vanaları kapattık yere geldik yeniden. Hı, burada yaptık zaten. Nereye? Ha, altta da yerler varmış. Heh, bir de burada bir dakika. Şöyle yapalım, düzelsin.
Tamam, bunu yaptım. Lan niye öldüm? Orada oraya atlarım, niye öldüm? Bir şey yanlış mı yaptım yoksa? Aynen, bunların hepsini çevirdim. Evet. Buradan da buraya geldim. Ters yönden mi gidiyorum diye düşündüm. Yok, hayır. Hepsini kapatınca buradan geçiyormuşuz. Ben yanlış bir yerden gittim. Ya ben bu olayı pek anlayamadım ama geçeceğiz. Tüm manalı kapatıp oradaki şeyleri çözecekmişiz. Anladım. Şimdi hepsi gitti. Bitti hepsi. O yüzden oradan oraya geçeceğiz. Tamam. Tamam. Bu kadar basitmiş. Aa, donut var. Donut yiyeyim mi? Yedim valla. Ha, zaten buradan da buraya çıkılıyormuş. Tamam. Haydi arkadaşlar, burayı da atlattık. Burada bir havalandırma var. Yine bizi ittirecek. Hop. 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 Ve bitti. Tamam, iyi. Şuraya ulaşmaya çalışacağız. Tahmin yaptım bunu da. İyi. Aha, burada aşçı var. Aşçı Barry. Şef geriymiş. Koş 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 koş. Lan yüzüm attı. Lan ağzım atma onları. Şef Geri. Ya yakalayacak beni herhalde. Neyse yaptık. Vur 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 vur. Şef Geri'yi yok edeceğiz. Gel buraya Şef Geri'yi. Savaşçı ArdaCan'la savaşamazsın. Yes. Ne oldu ha? Şef Geri onun oyun kastı. <laughs> Nasıl bir öldürdüysem. Oyun çöktü valla. Neyse.
Nereden gideceğiz diye bakıyoruz. Geri dönüşüm kutuları var, iyi. <laughs> Neyse. Aa, burada bir yer varmış, tamam. Hop. Şuna şöyle zıplayacağız. İyi, neyse geçtik oradan. Şimdi nereye geldik bakalım. Heh, merdivenden çıkıyoruz. Çıkış. Lazerler var. Ve öldüm. Lazerler var. Ve yine öldüm ya. Bu ne kadar bir şey. Aha geçtim. Nasıl geçtim ya? Aha yine geçtim. İyi. Tamam, tamamladık onu. Burayı biliyorum. Tek tek parçada geçeriz ya. Bunun şöyle bir taktiği vardı. Bunu geri alıp alıp böyle yapabiliyorduk. Tamam, bunu da yaptığımıza göre. Oha, final boss. Kolları vur. Antalya final boss'u. Barry. Abi kolunu yaptım. Ateş ediyor bu. Yes. Kolaydı kolay. Bedi'yi de yok ettik en sonunda. Arabaya binip gidiyoruz. Hadi bay bay Barry. Uy, kapıları kırıp geçtik. Bakalım, helikopter var şurada. Oraya gitmemiz lazım. Helikopterin olduğu yere. Helikopter! Buradayız, buradayız. Gel buraya. Neyse, buraya kadar gelemez tabii. <laughs> Artık oraya da biz tırmanacağız. Her şeyi biz yaptık tabii zaten. Bakın burada bir parkur var.
Oyun sanki biraz karanlık ya. Ben böyle görüyorum da. Valla o yüzden bir yerleri görmekte şu anda zorlanıyor. Nana bataklık. Pek bir şey görmedim ama. Lan! Bu ne? Ya of. Oyunun kalitesi mi düşük? Nedir ya? Grafik kalitesi. Bayağı bir arttırdım şu anda ama yine bir şey olmadı. Yani biraz daha iyi görünüyor. Bak şu çocuk da aynı bug'a girdi benimle. Aa. Of. Yeter ya, bir saattir burada takılı kaldım ya. Şöyleymiş. Oha, çıkmıştım. Tamam, iyi çıkmıştım. Yapacağız. Ya ara çok şey varmış. Neyse ki tam düşmedim. Neredeyim ben? Tam burada. İnşallah videoda bu kadar karanlık gözükmüyordur. Neyse yaptım. Oh, helikopter. Aldım helikopter. Haydi bay bay. Gidiyorum ben buradan arkadaşlar. Anında kurtuldum. Yani ona Barry'nin hapishane dışında düştüm. What? He, değil.
Barry. Ana. He, yok yok. Barry ki, aa, polis olmuşum ben arkadaşlar, bakın bedenime. Polis kıyafeti. Artık Barry ben de sen dedim dostum. <laughs> Polis. Bende de polis kıyafeti var çünkü arkadaşlar, bakın, neyse. Neden buraya tekrar giremiyorum? Neyse. Barry şöyle bir vuralım. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Bu oyunu da bitirdik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay. Ve artık bir pırtlama ya. Bay bay.